Merhabalar, 29 Mart 2025 tarihinde bir güneş tutulması yaşanacak ve bu güneş tutulmasının genel etkilerinden bahsetmek istedim. Bu güneş tutulması Koç burcunda gerçekleşecek. Bu bir yeni ay enerjisi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi Koç burcu yeniliklerle, rekabetle, hayatta kalmakla ve mücadeleyle ilgili bir burçtur ve geçmişle bağlantısı olmayan bir arketiptir. Dolayısıyla bu Koç temasının var olmuş olduğu bu güneş tutulmasında ki önümüzdeki 6 ay boyunca etkisini göreceğimiz bir tutulma bu. Hayatımızla ilgili yeni başlangıçlar yapmak, bir şeyler için çok hevesli olmak, yeni adımlar atmak konusunda kararlı ve cesur olmak gibi motivasyonları var. Dolayısıyla korkusuzca, çok da geçmişe bakmadan hareket ederek yeni bir planlama düzeni içerisine geçmek gibi bir temayı veriyor. Şimdi bu haritada geçmişte çok bağlantı kurmadan bir geleceğe adım atmaktan bahsettim. Ancak haritanın genel dinamiklerine baktığımız zaman evet, biz bazı şeylere karar vereceğiz, yeni bir takım adımlar atacağız, kendimizi var edeceğiz ki MC'nin üzerinde bulunan güneş bize aslında oldukça hedeflerimiz konusunda etkin bir rol oynama noktasına doğru götürecek. Bu da bir gerçek. Ama arka planına baktığımız zaman bu koçun arka planında yer alan Mars'ın Yengeç'te ve 12. evde yer alması teması bizi hayatımızla ilgili, özellikle bilinçaltımızla ilgili, özellikle korkularımızla ilgili de önemli bir değişim ve dönüşme ne yapmakta? Davet etmekte. Şimdi biz evet bir başlangıç yapmalıyız. Cesur kararlar almalıyız. Korkusuzca hareket etmeliyiz. Ama bir yandan da şunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Mars enerjisi savaşçı bir enerji. Mücadele etmek teması var ve 12. evde çıkan bir Mars'tan bahsediyoruz. Yani enerjiyi içe doğru akıtan, içe doğru öfke biriktiren, bilinçaltı noktasında bizi böyle tedirgin eden bir Mars bu. Evet, biz yeni bir hayat planına doğru bir açılım yapacağız ama bu arada korkularımızla yüzleşmek, bilinçaltımızla yüzleşmek, bir takım terapiler almak, kendimizi zihinsel anlamda bazı şeylere hazır kılmak, dönüşmek gibi bir teması da var. Belki de atacağımız bu adım bizi korkutuyor olabilir. Geçmişle olan bağı bir anda kesmek, atmak, rafa kaldırmak bizi zorlayabilir. Ama bu tutulma buna oldukça zemin hazırlayan bir tutulma. Kendini de yenilemelisin. Kendi psikolojik düzleminle ilgili Bazı gözden geçirmeler de yapmalısın. Aynı zamanda kararlı da olmalısın ve hayatına yeni bir takım uygulamalar getirmelisin. Biraz karışık bir tutulma. Çok kolay değil. Ben bu tutulmayı incelerken <coughs> hilal fazı, astrolojideki hilal fazını hissettim. Şimdi hilal fazında genelde şöyle bir motivasyon vardır. Bir şey başlanmıştır ama başlanılan şeyin içerisinde eski konular, durumlar, kişiler, olayların da aromaları vardır. Geleceğe doğru gitmek istersiniz ama bir yandan da sizin ayağınızı hep geriye doğru çeken bir olgu ve konu, durum vardır. Bu tutulma da bana bu hissiyatı verdi. Evet, bir şey yapacağız ama korkusuz yapacağız ve geçmişimizle barışarak bunları ne yapmak zorundayız? Gerçekleştirmek zorundayız. Aynı zamanda hani bu belki tutulmalarla ilgili yorumları dinliyorsunuzdur. İşte salgın hastalıklar vesaire bu tarz şeylerle ilgili de yorumlar duyuyorsunuzdur. Bunun da olabilme ihtimali şu anlamda çok kuvvetli. Şimdi 12. ev böyle belalar evi, sorunlar evi, problemler evi ve hastalıklarla alakalı, kapalı yerlerle alakalı olmuş olduğu için tutulmada çok kuvvetli bir enerji Mars Yengeç enerjisi olarak kapalı bir alanda sirayet ediyor. Yani burada beklenmedik, kontrol dışı olaylarla karşı karşıya kalınması oldukça olası. Mars Yengeç biliyoruz ki hastalıklar için, yani vücudun zayıf düşmesi, çünkü Mars bağışıklık sistemiyle alakalı ve Yengeç'te de oldukça kontrol edilemeyecek bir durumda, zararlı bir durumda, zayıf bir durumda. Dolayısıyla hani bu dönem işte bu hastalıkların artması, salgının artması ya da dünya üzerinde böyle bilinmedik, tuhaf konularla, böyle garip meselelerle karşı karşıya kalma gündemini ne yapacaktır? Bize verecektir. Tabii burada yengeç temasının olması, işte çocuklarla ilgili, kadınlarla ilgili, ülke ve halkla alakalı hani başımıza gelebilecek bir takım beklenmeyen konu ve koşulları ne yapabilir? Doğurabilir. Hani bu anlamda evet, bir takım salgın hastalıklara, bir takım beklenmeyen olaylara, ülkelerle ilgili ya da aile hayatlarımızla ilgili garip konu ve durumlarla karşılaşmamız nedir? Oldukça olasıdır. Tabii biz burada motivasyonumuzu neye bağlayacağız? Duygularımıza bağlayacağız. Yani evet, bir şey için bir çok kuvvetli bir koç enerjisi var. Burada Merkür de Koç'ta, Güneş Koç'ta, Ay Koç'ta, 9. evde, görünen bir evde. Fikir değişimi yaşayacağız. Yani biz artık yeni bir ülkeye gidebiliriz, yeni bir fikrin yolcusu olabiliriz, bir üniversiteye başlayabiliriz, hayatı yeniden anlamlandırmak isteyebiliriz, kendi enerjimizi, kendi gücümüzü buraya aktarmak isteyebiliriz. Ama bir yandan da geçmiş hesaplaşmalarla da ne yapacağız? Karşı karşıya kalacağız. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Ha, bu dönem ne yapılır mesela?
Çok güzel bilinçaltı çalışmaları yapılır. Tefekkürler gerçekleşebilir. Travmalarla yüzleşmek gibi temalar olur. Ben bu haritayı incelediğimde dedim ki yani bu dönem kuvvetli muhtemel astroloji çalışmaları, bilinçaltı çalışmaları, işte bu aile dizimi gibi hani travmalarımın üzerinde nasıl durabilirim? Evet, yeni bir şeye başlıyorum ben ama bunları da bitirmek istiyorum. Ya da bunu yapmaya karar verdiğimin aslında bir başlangıcı da olabilir. Hani artık hayatıma yeni bir yön veriyorum ve bu yönü verirken de geçmişimle barışmak istiyorum gibi korkularla yüzleşmek, travmalarla yüzleşmek gibi bir teması var bu tutulmanın. Tabii şimdi yükselende bir aslan enerjisini görüyoruz, koç enerjisini görüyoruz, MC Koç. Bu harita bize şeyi de ifade ediyor. Bizim yönetme duygumuzu, bizim varoluş duygumuzu, bizim biricik olma duygumuzla ilgili de çok yüksek bir motivasyon var. Yani hayatımızı yönetme, hayatımızın merkezinde olma teması. Çünkü aslan hayatın merkezini anlatır. Güneşin kalbidir. Tek olmak ve bir olmakla ilgilidir. Koç burcu da tek olmak ve bir olmakla ilgilidir. Aslan var olanı yönetir. Koç yeni şeyleri anlatmakla ilgilidir. Demek ki elimizdeki var olan şeylere yeni bir soluk getireceğiz. Yeni bir adım atacağız. Hani ben bunu sırf böyle %100 çok da yeni bir şeymiş gibi ne yapamıyorum, göremiyorum. Oradaki Mars yengeç etkisinden dolayı. Bir şey ve haritada çok retro enerji var. İşte Merkür retro, Venüs retro, içe dönük enerjiler. Yani bir hesaplaşma dönemi diyebiliriz aslında bu 29 Mart'taki güneş tutulması için. Buradaki geçmiş kırgınlıklar, küslükler hep ne yapacak? Bu tutulmayla beraber karşımıza çıkacak. Bir anda böyle ifade edemediğimizi düşündüğümüz şeyler çok kontrolsüz bir şekilde açığa çıkacak. Söylenmeyecek olan sözler belki de bir anda dillenmeye başlayacak ki belki de bu yeni yaşamımız için, pürüzsüz yaşam için oldukça da önemli bir ifade olabilir. Peki bunun dışında neler var? Dedi ki çok retro enerjisi var bu haritada. Şimdi onlara bakalım. Asimetrik risk dediğimiz bir potansiyel var. Yani çok ilişki odaklı sorunların çözülmesi lazım. Zaten Mars Yengeç'te ne yapar? Hep evi, aileyi, yuvayı, sevdiklerini koruyan bir enerji içindedir. Yani bir gün hava çok açıksa keyfi yerinde, hava çok kapalıysa keyfi yerinde olmayan bir enerjiden ne yapıyoruz aslında, bahsediyoruz. Buradaki Merkür'ün ve Venüs'ün retro olması bize neyi ifade ediyor? Bir takım düşündüğümüz şeyler, bazı iş projelerimiz olabilir, bu ticari prosedürler olabilir, ilişkilerimiz, yani ilişkilerle alakalı, iletişimle alakalı konularda Gözden geçirilmesi gereken konular olduğunu gösteriyor. Tekrar bir geçmişe git dön başla. Yani bu şey gibi, yani nasıl diyeyim ben, hani helallik isteme gibi bir tutulma diyebilirim ben buna. Sen bana şunu yaptın, sen bana bunu yaptın, sen bana şunu söylemiştin, ben sana şurada kırılmıştım, sen beni burada üzmüştün. Ben artık buradan çekiyorum kendimi, sıyrılıyorum ama bu konuyla ilgili seninle de konuşmak istiyorum. Çünkü bu sözler benim aklımda kaldı. Bu ifadeler, bu mail, bu mesaj benim zihnimde takılı kaldı ve seninle bu konuyu ne yapmak istiyorum? Çözmek istiyorum. Yine Merkür Koç'ta olmuş olduğu için Mars Yengeç enerjisini ne yapacağız? Burada göreceğiz. Yani o travmalar, o bilinçaltı korkuları, o depresif süreçler, o öfke kontrolünü sağlayamadığımız süreçler. Yani böyle hani içimizde biriktirdiğimiz öfke vardır ya, yengeç aynı zamanda tutmakla da ilgilidir. Kin tutmakla alakalı da olabilir bu. Sanıyorum bunlarla ilgili pek çok şeyi konuşmak isteyeceğimiz, aydınlatmak isteyeceğimiz bir döngü ve sürece merhaba diyoruz. Aynı zamanda Venüs de retro. Bu da parasal konularla alakalı, yatırım konularıyla alakalı geçmişten gelen, yani geçmiş dediğimiz Mart öncesi, yani 29 Mart öncesine kadar olan süreci düşünün. Aklınızda var olan bir şeyi satın almakla alakalı süreçler yine ne yapacak? Karşımıza gelecek. Çünkü siz bir şeyi satın aldığınız zaman yani bir başlangıç yapıyorsunuz. Belki kredi çekeceksiniz, belki borç alacaksınız, belki bir birikiminizi kullanacaksınız. Bununla ilgili de düşünmeye devam edeceksiniz. Tabii burada Jüpiter ikizler etkisi ne yapacak? Karşımıza çıkacak. Bu da bizim geleceğe dair ümitlerimiz ve beklentilerimizle ilgili bir noktayı temsil etmiş olduğu için burada çok direkt kararlar zaten alamayacağız. O ikizler enerjisi öyle mi yapsak, böyle mi yapsak, şu yöne mi gitsek, bu yöne mi gitsek gibi bizi zaten ne yapacak? Oyalayıcı bir enerji içerisine sürükleyecek. Dolayısıyla hem para konularında, bir takım yatırım konularında ve iletişimsel konularda <coughs> bu güneş tutulması, yani bu yeni ay bizi ne yapacak? Oldukça meşgul edecek gibi görünüyor. Ve tabii ki de aynı zamanda özel hayatımızla ilgili ilişkilerle alakalı. Burada Venüs Retrosu ne yapacaktır bize? Geçmişte tam olarak bitmemiş, içimizde ona ben şunu söylemeliydim, o bana bunu yaptı, ben bunu hak etmemiştim ya da o benden çok sessiz bir şekilde ayrıldı, işte içime bir ateş bıraktı, koptuk gibi. Tam böyle ilişkinin hani edeplice, yani namusuyla ayrılması yapılmamış olan konular varsa eğer bu dönem bu konuların iki taraflı olarak çözülüp masaya oturulup sen şöyle dedim, ben böyle dedim, hadi artık bu konuları çözelim ve yeni bir başlangıç yapalım temasında hakim olmuş olduğu bir döngüyü ne yapmakta, göstermekte. Tabii Venüs Retrosu'nda olmuş olduğu için hani hep eskiyle uğraşma, hani eskiye dönme vurgusu olduğu için o yeni ilişki ya da yeni ticari anlaşma, Merkür Retro için konuşuyorum bunu, ya da yeni bir aracı, işte iletişim aracını satın almak gibi mesela da düşünebilirsiniz bunu. Hani o yeniyle ilgili şu an öyle bir enerji uyumlanması içerisinde olmadığımız için ruhen, fiziken, enerjisel anlamda daha elimizdekilerle yüzleşmek ve onları toparlayabilmek, onları iyi hale getirip belki onunla beraber bir yol almak daha mantıklı olabilir gibi görünüyor bu güneş tutulmasında. Tabii Kuzey Ay düğümü ne şöyle bir incelediğimizde ki zaten tutulmanın baş aktörü o. Bir yanda Venüs, bir yanda Satürn'ü görüyoruz. Şimdi Kuzey Ay düğümü bizi geleceğe doğru taşıyan işbirliklerini göstermekte. Burada Satürn'ün varlığı da bizim sabırla, büyük bir olgunlukla, akışa inanarak, inancımıza sığınarak bazı adımlar atacağımızı, bazı iş ve planlar, projeler geliştirebileceğimizi gösteren bir süreci işaret ediyor. Tabii buradaki Venüs Retro, hani mali konulara dikkat et. Bir şey çekersin, bir kredi alırsın, birisinden borç alırsın ya da birisine bir borç vermişsindir, onun geri dönmesini bekleyerek bir adım atacaksındır. Hani bunlara hep ne yap? Dikkat et. Zaten harita bize ne diyordu? Bağıra bağıra, hani geçmişinle yüzleş, travmalarınla yüzleş, öfkeni akıt, değil mi? Eğer geçmişle ilgili böyle parasal bir takım gündemler varsa bir iş kurgusu için, burada ne yapmak lazım? Çok dikkatli olmak lazım. Yine burada tabii ilişkilerle ilgili bir gündem de var. Yani bir ilişkinin de ne olması, ciddileşmesi, sağlamlaşması, geleceğe dönük bir şekilde <coughs> adım atılması süreci var ama buradaki Venüs Retro bu ilişkiyi ne yapacaktır? Hep bir bacağından aşağıya çekecektir. Neden çekecektir? Çünkü diyecektir ki benim aklım Ahmet'te kaldı, benim aklım Ayşe'de kaldı. Ya da ben bu ilişkiyle ilgili aslında çok da bazı şeyleri oturtturamamıştık, başladık ama benim aklım hep o noktaya takılıyor. Bunları bir toparlamadan bunu işte imzaya döktük. Merkür'de retro, kağıt kaleme aldık, elimize yazdık gibi. İşte bu ilişkiler anlamında da böyle çok sıcak bir şeyi vermiyor. İklimi göstermiyor ama kuvvetle muhtemel bu döngü içerisinde pek çok kişi kendi eylemlerinden, düşüncelerinden ve ilişkiyi yaşama tarzlarından dolayı pek çok şeyle karşı karşıya gelecek.
Bir hak edişle, daha doğrusu bir hesaplaşmayla karşı karşıya gelecek. Oradaki Venüs Retro, evet, Kuzey Ay düğümüyle paralel, yani Kuzey Ay düğümü bizim hak edişlerimizi aslında gösteriyor. Güney Ay düğümü yönünde olsa karmamız. Hani bizim artık çok zorluk çektiğimiz bir nokta ama Kuzey Ay düğümü artık bizi geleceğe taşıyan bir süreç. Ha, belki şöyle bir şey olabilir. Belki de bir ilişkiniz vardır. Sizden gelmiştir, özür dilemiştir ve demiştir ki ben seni şu konuda çok başarılı görüyorum, sana ben bu konuda destek olmak istiyorum deyip de o projeyle ilgili ya da o işle ilgili sizin eksik kaldığınız bir noktada sizi de destekleyebilir. Bu şekilde de çalışabilir. Tamamen sizin hayat dinamiğinizle ilgili. Ama haritanın konseptine baktığımda çok duygusal ağırlık ve yoğunluk temasını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Zaten Kuzey Ay düğümü balıkta olmuş olduğu için ve Jüpiter ikizler tarafından da dispoze edilmiş olduğu için yine burada bir takım çelişkilerle ne yapabiliriz? Karşı karşıya kalabiliriz. Yani her şeyi bu kadar akışa bırakmak, her şeyi bu kadar olduğu gibi kabul etmek ilk aşamada zaten zor gelmeyecek. Çünkü oraya gitmek zor. Bir her şeyi kontrol etmek varken, her şeyi hükmetmek varken, her şeyi en ufak ayrıntısına kadar planlamak varken, bunu ben çok iyi biliyorken niye her şeyi akışa bırakayım? Niye kontrolüm dışında bir takım insanlar devreye girsin, ilişkiler devreye girsin, sistemler devreye girsin? Ben kendi egomu onlara teslim edeyim gibi bir handikapla da ne yapabiliriz? Karşı karşıya kalabiliriz. Oradaki Jüpiter ikizler etkisi bizim kafamızı ne yapabilir? Karıştırabilir gibi görünmekte. Bunun dışında neye bakacağız? Tabii kuzey-güney ay düğümleri burada 2-8 aksında yer aldığı için burada artık bizler başkalarına olan inancımızı ne yapmalıyız? Geliştirmeliyiz. Yani başkalarıyla beraber hareket ederek ya da akışa ayak uydurarak, korkularımızla yüzleşerek. Çünkü 8. evdeki balık ve Satürn korktuğumuzu bize ne yapmakta gösteriyor yani, değil mi? Satürn oraya bir korkularımızla ilgili bir karma getiriyor bize. Psikolojik bir korku, psikolojik bir dönüşüm bize getiriyor ve diyor ki başkalarına da güvenerek hareket etmeyi öğrenmemiz gereken bir süreç. Yani çok karışık. Yani insanlara hem güveneceksin, hem güvenmeyeceksin, hem yüzleşeceksin, hem yeni bir şey için hareket edeceksin, adım atacaksın. Yani psikolojiler çok karışık ve çok farklı gibi geldi bana bu tutulma haritasında. Yani böyle bir cehennemin değişik bir döngüsünü yaşamak gibi. O yüzden her şeyin hayırlı olanının olmasını diliyorum açıkçası. Tabii bu kadar 9. evdeki yoğunluk ve 8 ve 9. evlerdeki yoğunluklar ve Koç ve Balığın kontra antisya olarak hani ilişki içerisinde olması, evdeki hesabın da bazen çarşıya uymadığına dair de bir ipucunu ne yapacaktır? Bize ifade edecektir. Bunun dışında tabii Koç teması böyle hep önde olmak, yönetim ve liderlikle ilgili olmuş olduğu için oradaki kontra antisi enerjisi de 8. eve düşmüş olduğu için yeni bir takım liderlerle ilgili doğuşlar yaşanabilir. Evet, yani mesela siz bir iş değiştirirsiniz, yeni bir patronunuz olur gibi gibi. Bu sizi korkutabilir. Bu size bir sorumluluk yükleyebilir. İşte Satürn'ün kontra antisi olarak 9. eve gelmesi bir otorite figürünün, bir hocanın böyle fikirlerinin ve düşüncelerinin çok önemli olduğunu ne yapabiliriz, hissedebiliriz. Ama o bilgiyi almakta ya da o kişiye ya da hocaya ulaşma noktasında zorluklar yaşayabiliriz gibi gibi. Böyle enteresan bir süreç. Tabii Plüto'yla Güneş'in arasındaki ve Plüton'un Merkür'e yapmış olduğu güzel destekleyici açı, hani bizim bu süreç içerisinde bu ölüm kalım gibi yani. Yani bir diriliyorsunuz, bir hareket ediyorsunuz, bir geçmişinize dönüp bakıyorsunuz. Yani bu karmaşık süre içerisinde sizi gerçekten güçlü tutan, ayakta tutan bir plütonik etkiyi de ne yapmalıyız? Varlığının farkında olmalıyız demeliyiz. Benim bu haritayla alakalı söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Dikkatli olunması gereken bir yeni ay olduğunu düşünüyorum. Yani ne kadar dikkatli olmaya çalışırsak olalım, hayatımıza bu enerjilerin aktığını göreceğiz. Ve dediğim gibi yani astroloji, işte travmalarla ilgili alanlar, psikolojik alanlar, meditasyonlar vesaire, bunların da çok ciddi bir patlama yaşayacağını düşündüğüm bir güneş tutulması haritası olduğunu söyleyebilirim. Umarım işinize yaramıştır. En çok hangi burçlar etkilenir? Onlara da öyle bir değinelim. Koçlar, teraziler, oğlaklar ve yengeçler bu tutulmadan oldukça etkilenirler. Mesela yengeçler kariyeriyle ilgili bir takım adımları atarken geçmiş hesapları ne yapmalı? Bir gözden geçirmeli, mali durumuna dikkat etmeli. İşte yükselen oğlaklar ev, aile konuları, yeni bir yere taşınma konularıyla ilgili, işte gitsem mi gitmesem mi, yapsam mı yapmasam mı, hani bir bağ kesme derler ya, yine burada karşımıza çıkıyor zaten. Onunla ilgili belki kendisini motive edebilir. Yükselen Terazilere baktığımız zaman ilişkileriyle ilgili, ortaklarıyla ilgili, karşısında gördüğü, muhatap olmuş olduğu insanlarla ilgili belki de bir geçmiş temizliği yapıp ondan sonra yeni bir yol ayrımına girebilir. Yükselen aslanlar, yükselen yaylar, yükselen ikizler, yükselen kovalar bu tutulma etkisinden ne yapacaktır? Daha pozitif ve sıcak bir şekilde etkilenecektir. Daha doğrusu tutulmanın etkisini daha kolay kabullenmeyi sağlayan bir <clears throat> enerjiyle karşı karşıya kalacaktır. Yükselen aslan ve yükselen yaylar için de dediğimiz gibi daha pozitif, aynen ikizler gibi, kova gibi bu süreci hayatlarında ne yapacaklardır? Bu anlattığım konuları daha pozitif bir şekilde hayatlarında yorumlayacaklardır. Yani bu tutulma bize şunu söylüyor: geçmişinle barış, ilişkilerini kontrol et, imzana, anlaşmalarına, sözleşmelerine ve düşüncelerine dikkat et. Yeni adımlar atmaktan ziyade eskiyi toparla ve sonrasında da önüne bak tarzında bir mesaj veren tutulma. Umuyorum bu bilgiler işinize yarar. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.